Evet sevgili izleyenler, şimdi de Galatasaray sayfalarına göz atacağız. Fanatik gazetesiyle başlayalım. Başlıklara bakalım. Aslan'dan Jorginho bombası manşeti kullanılmış Fanatik gazetesinde. Orta saha transferi için kolları sıvayan Galatasaray gözünü Arsenal'in İtalyan yıldızına kestirdi. Galatasaray'da ara transfer döneminde yapılacak takviyeler için girişimler hızlandı. Orta sahaya mutlaka bir transfer yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar rotayı İngiltere'ye çevirdi. Gündemde Arsenal'le sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Jorginho var ifadeleri kullanılmış. E, gazetenin alt kısmında da Roma seferi başlıyor başlığı var. <clears throat> Yine bir transferle ilgili Sarı Kırmızılar Roma'nın tecrübeli sol beki Spinazzola'nın transferi için İtalyan kulübüyle bir görüşme yapmaya hazırlanıyor. Galatasaraylı yetkililerin önümüzdeki günlerde çizmeye çıkarma yaparak nabız yoklayacağı öğrenildi denilmiş. Hemen biraz detaylarına bakalım. Sol bekte artık macera aramak istemeyen Aslan buraya garanti bir transfer yapıp ligde, Avrupa'da ve kupada hedefe ilerlemeyi hedefliyor. Bu doğrultuda kısa süre önce Roma'nın otuz yaşındaki sol beki Spinazzola'yı e, gündemine alan Sarı Kırmızılar birkaç gün içerisinde İtalya çıkarması yaparak nabız yoklayacak. Roma'yla sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan ve şu ana kadar kontrat konusunda bir anlaşma sağlanamayan tecrübeli savunmacı Galatasaray'ın ilgisine sıcak yaklaşıyor. Bu noktada hocası Mourinho'nun oyuncuyla ilgili vereceği kararsa büyük önem taşıyor denilmiş. Zirvede transfer kararı başlığı var. Takviyeleri Avrupa'daki duruma göre güncellemeyi planlayan Sarı Kırmızılılar Avrupa Ligi'nin kesinleşmesiyle yol haritasını yeniden belirledi. Özbek, Timur ve Buruk'un görüşmesinden sekiz numara ve sol beke transfer kararı çıktı şeklinde. Ndombele'nin aday yolcusu olduğunu yazmış. Tottenham'dan büyük umutlarla kiralanan e, hatta on beş milyon euroluk satın alma opsiyonu, opsiyonu da bulunan Ndombele gözden çıkarıldı. Hiçbir katkısı olmadı Fransız yıldızın şimdiye kadar. Aynı pozisyonda Ndombele'nin dışında Oliveira, Kerem Demirbay ve Kaan Ayhan gibi birçok oyuncuyu deneyen Sarı Kırmızılılar Torreira'ya güçlü bir partner bulacak demiş. Angelino geri dönüyor. Diğer önemli karar da yine beklendiği üzere Angelino konusunda alındı. Sezon başında Leipzig'ten kiralanan ve yirmi maça çıkması durumunda altı buçuk milyon euroluk zorunlu satın alma maddesi devreye girecek olan İspanyol futbolcu son şansını Kopenhag sınavında kullandı. on dokuz maçta görev alan ve ne hücumda ne de savunmada etkili olabilen yirmi altı yaşındaki oyuncunun kiralık sözleşmesi de feshedilecek. Angelino'ya yurt dışından talipler oldu ve Leipzig'in oyuncuyu tekrar bir başka takıma göndereceği belirlendi şeklinde de detaylara yer verilmiş. Fotomaç gazetesiyle devam edelim. Şimdi de altı ay önce biz seçtik başlığı kullanılmış. Futbol Federasyonu'na güveniyor musunuz şeklinde bir soruya kesinlikle e, yanıtlayan, kesinlikle kabul etmediğini belirten Galatasaray Kulüp Başkanı, federasyon bizim federasyonumuz, düzeltilmesi gereken konular varsa istişare edilir şeklinde yanıtını paylaşmış. Kupayı istiyoruz. Başkan Dursun Özbek'in sözleri var. Galatasaray'ın yolunu Avrupa Ligi'nde devam etmesi konusunda iyi bir takımımız var. İyi oynuyoruz. Şans bizim yanımızda olacak. Avrupa Ligi'nde kupaya kadar uzanmak istiyoruz şeklinde konuştuğu açıklamasına yer verilmiş. Özbek'ten sol bek müjdesi bilgisi geçilmiş. Galatasaray'da transfer çalışmaları şimdiden başladı. Sarı Kırmızılı ekip sezonun geride kalan bölümünde en çok defansın solunda zorlanırken Başkan Dursun Özbek gerekli takviyeyi yapacaklarını açıkladı. Özbek bu konudaki bir soru üzerine de onunla ilgili çalışmalarımıza erkenden başladık. En kısa sürede bu konuyu halledeceğiz ifadelerini kullandığını belirtmiş. Angelino için üç plan, devre arasına kadar süre alamayacak olan İspanyol için yol haritası belirlendi. Bir diğer spor sayfasında da bahsettiğimiz üzere hücumda üstüne yok başlığı var. Şampiyonlar Ligi performansı değerlendirilmiş Galatasaray'ın grup maçlarında rakip ceza sahasına en çok giren takım oldu Galatasaray. Muhtemel rakipler kesinleşti. Devler Ligi'nde grubu üçüncü sırada bitirerek yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam etmeye hak kazanan Galatasaray'ın son on altı için playoff turunda oynayacağı rakipler de netleşti. Avrupa Ligi'nde gruplarını ikinci bitiren Roma, Karabağ, Rennes, Toulouse, Sporting, Sparta Prag, Freiburg, Marsilya'dan biri de Cimbom'un rakibi olacak ve ilk maç on beş Şubat'ta oynanacak. Galatasaray'ın Avrupa Ligi playoff turundaki rakibi on sekiz Aralık Pazartesi günü saat on beşte çekilecek kurayla belli oluyor. Aslan ilk maçını on beş Şubat'ta İstanbul'da, rövanşı ise yirmi iki Şubat'ta deplasmanda oynayacak değerli izleyenler. Galatasaray başlıkları da bu şekildeydi.
Galatasaray'da fesih kararı Angelino. Galatasaray'da Leipzig'ten kiralanan Angelino konusunda önemli bir karar alındı. Sezon başında kiralanan ve yirmi maça çıkması durumunda zorunlu satın alma maddesi devreye girecek olan İspanyol futbolcu son şansını Kopenhag sınavında kullandı. on dokuz maçta görev alan ve ne hücumda ne de savunmada etkili olabilen yirmi altı yaşındaki oyuncunun kiralık sözleşmesi de feshedilecek. Angelino'ya yurt dışından talipler olduğu ve Leipzig'in oyuncuyu tekrar bir başka takıma göndereceği belirtildi. Leipzig ile yapılan anlaşmaya göre bir maç daha oynarsa altı milyon euroluk satın alma opsiyonu devreye girecek olan yirmi altı yaşındaki futbolcu bir daha Galatasaray forması giymeyecek.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, konuyla ilgili çalışmalara başladık, sol bek ihtiyacımız var, en kısa sürede halledeceğiz açıklamasını yaptı. Galatasaray Spinazzola için harekete geçiyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, sol bek transferi için çalışmalara başladıklarını açıklamıştı. Sol bekte artık macera aramak istemeyen sarı kırmızılılar buraya garanti bir transfer yapıp ligde, Avrupa'da ve kupada hedefe ilerlemeyi hedefliyor. Bu doğrultuda kısa süre önce Roma'nın otuz yaşındaki sol beki Leonardo Spinazzola'yı gündemine alan Galatasaray birkaç gün içerisinde İtalya'ya çıkarma yaparak nabız yoklayacak. Roma ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan ve şu ana kadar kontrat konusunda bir anlaşma sağlanmayan tecrübeli savunmacı Galatasaray'ın ilgisine sıcak yaklaşıyor. Bu noktada hocası Mourinho'nun oyuncuyla ilgili vereceği karar da büyük önem taşıyor. Sarı Kırmızılı kulüp, Roma'nın oyuncuyu satmayı kabul etmesi ve bonservis bedelini uygun tutması halinde yıllık maaş teklifini yüksek tutacak. Galatasaray'da Ndombele aday yolcusu. Galatasaray'da yaz transfer döneminde Tottenham'dan on beş milyon euro satın alma bedeliyle kiralanan Tanguy Ndombele tamamen gözden çıkartıldı. Şu ana kadar takıma hiçbir katkısı olmayan Fransız oyuncunun kiralık sözleşmesi feshedilecek ve İngiltere'ye geri gönderilecek. Galatasaray'da on maçta süre bulan Ndombele skor katkısı sağlayamadı. Galatasaray'da üç isim Sivasspor maçında olmayabilir. Galatasaray'da Wilfried Zaha, Hakim Ziyech ve Bakambu gibi isimler ertelenen Sivasspor maçında forma giyemeyebilir. Fildişi Sahillerinin ev sahipliği yapacağı iki bin yirmi üç Afrika Uluslar Kupası on üç Ocak'ta başlayacak. Galatasaray'da Zaha, Ziyech ve Bakambu'nun turnuvada yer alması bekleniyor. üç oyuncu Afrika Kupası'na katılırsa on Ocak'ta oynanacak maçta Sivasspor'a karşı sahada yer alamayacak. Öte yandan Galatasaray'da sarı kart cezalısı Fernando Muslera ise cezasını Sivasspor karşısında çekecekti. Deneyimli eldiven bu maçın ertelenmesiyle birlikte cezasını Fatih Karagümrük maçında tamamlayacak.